Belediyemiz ile Belediyesi arasındaki kardeş ilişkisinin sonlandırılması konusunun belediye meclisinde görüşülmesini olur olarak sağlayacağız. Evet, teşekkür ediyorum. Edirne Belediye Meclisi 2024 yılı Ağustos ayı olağan toplantısı bugün Atatürk Kültür Merkezi Belediye Meclisi toplantı salonunda gerçekleştirildi. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencanak'ın başkanlığında yapılan toplantıda 8'i gündem, 9'u gündem dışı olmak üzere toplam 17 madde görüşülerek karara bağlandı. Mecliste Edirne Belediyesi ve İsrail'in Batyam şehri arasında 2022 yılında imzalanan Kardeş Şehir Anlaşması oy birliğiyle sonlandırıldı. Konuyla ilgili konuşan Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencanak'ın bu karar daha önce Edirne de yaşamış olan Yahudi komşularımızla gönül bağımızı devam ettirmek maksadıyla alınmış. Ancak geldiğimiz noktada tabii ki hiçbirimiz İsrail'in Filistin'e karşı uyguladığı katliamı kabul etmiyoruz diye konuştu. Edirne Belediyesi ile İsrail'in Batyam Belediyesi arasında 27 .3. 2022 tarihinde dostluk ve işbirliği mutabakat anlaşması imzalanmıştır. Öncelikle şunu ifade etmek istiyoruz ki bu meclis kararı alınırken Batyam şehri İsrail'de özel bir şehir. Daha önce Edirne'de yaşayan e, Yahudi komşularımız bu şehre göçmüşler. Bu anlamda e, komşularımızla e, gönül bağımızı devam ettirmek maksadıyla da bu karar alınmış. Ancak geldiğimiz noktada tabii ki hiçbirimiz İsrail'in Filistin'e karşı uyguladığı katliamı kabul etmiyoruz. Ve bütün dünyada e, tüm vicdanlı insanların e, üzen, vicdanını sızlatan bu olan... biz de her zaman e, Filistinli vatandaşlarımızın yanlarındayız. Dolayısıyla e, bu demek değildir ki İsrail'deki her bir İsrailli bu katliamın karşısında sessiz kalıyor. Onları da görüyoruz ki dünyanın birçok yerinde eylem yapıyorlar. Alınan bu yanlış kararlardan son derece mutsuzlar ve buna tepki gösteriyorlar. Dolayısıyla bizler her zaman daha önce Türkiye'de yaşamış, şehrimizde yaşamış, Yahudi komşularımızla gönül bağımızı devam ettireceğiz, onların yanında olmaya, onlarla işbirliği yapmaya devam edeceğiz. Ama geldiğimiz bu noktada hem bugüne kadar ilişkilerimizi durdurmuş olduğumuz herhangi bir kardeş şehir anlamında da bir işbirliğimiz olmadığı için ve geçirdiğimiz bu süreçlerden dolayı şimdilik bu kardeş şehir ilişkimizi sonlandırıyoruz. Ama özellikle tekrar tekrar ifade etmek istiyorum ki hem İsrail'de yaşayan Birçok e, İsrail'in de ben bu yaşananların karşısında olduğunu biliyorum. Diğer taraftan e, Batyam şehrinde yaşayan komşularımızla gönül bağımızı devam ettireceğiz. Onlar her zaman bizim komşumuz olmaya devam edecekler. Ancak bu da e, Edirne Belediyesi olarak bu anlamda şu yaşanan ortamda bu kardeşçe ilişkimizi artık sonlandırıyoruz. Bu konuyu da oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy verin. Bir...